Git kendi dolabını topla kardeşim. Bu ne ya? Şimdi Allah aşkına. Renklerine göre mi dizseydim? Yok artık. Kıyafet düzenleyicisi miyim? Ben zeki bir kız değil miyim acaba ya? Yıllardır beklediğim an geldi. <laughs> Sonunda bir dolabım var ve yaklaşık olarak neredeyse bütün eşyalarımı içine alabilecek bir dolap. Arkadaşlar şöyle ki yani ben ilk eve taşındığımda böyle küçücük bir dolabım vardı. Hatta şu an içeride o dolap. Ve ben oraya yetecek kadar eşyam vardı. Sonra işte bu influencerlık işini yapmaya başladıkça kıyafetlerim çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Böyle benim evim 45 metrekare 1+1 küçücük bir evdi. Dolaba eşyalarım sığmıyor. Kıyafetlerim böyle çalışma masasının, koltuğun kenarlarının, yatağın üstünde falan duruyordu. Buraya geldim. Ekstra bir dolap var ama o dolap böyle o kadar sinir bozucu ki içine ışık <laughs> almıyor, tamam mı? İçine ışık girmediği için öyle bir mimari ki ben de anlamadım. Hiçbir şey bulamıyorsun. Yine çok küçük. Yine sığmadı. Bütün eşyalarım yine koltuğun üzerlerine taşmaya başladı. Bayağıdır istiyordum dolap, dolap, dolap. Sonunda böyle bir şey aldım. Şimdi bunu dolduracağız ve bu kıyafet yığınından <laughs> kurtulacağız. Önce bir sileceğim ama. <laughs> Bayağı sildim. Şimdi bütün kıyafetlerimi getirip bu yere dökeceğim. Hayır bir de dolap nasıl düzenlenir o kadar bilmiyorum ki. Nereye ne koyacağım hiç bilmiyorum. Daha fazla az kalabilirmişim ya. Cimrilik yapmışım biraz. Şimdi diyorum ki önce pantolonlarımın hepsini bulup bir yere koyayım. Önce pantolonlardan başlayayım. Ama peki ya pantolonlar asılması gereken şeylerse? Şimdi bunları ayırdım. Buraya kotları, buraya normal tişörtleri, buraya pijamaları, buraya spor eşyalarını, buraya bilmiyorum bunları. Bunlar eşofmanlar, arkada pantolonlar, burada da croplar var. Bazı yerlerde de sivitler. Şimdi evet başlıyoruz. Önce kot pantolonları yerleştiriyoruz. Neredeyse hepsi aynı yani. Çeşitli bir insan olmadığım için bütün kot pantolonlarımın rengi bile neredeyse aynı. Yani mavi olanlar. Bir. Bu da hiç giymediğim bir kot yani. Ne yapıyorum bunu burada bilmiyorum. Bende hiç şey huyu yok mesela. 10 yıl önceden aldığım kıyafeti bile saklayayım, ileride vintage olur, giyeriz falan. Hiç o kişi ben değilim. Yani çünkü böyle insanlara vermeyi seviyorum. Arkadaşlarıma falan hep çok dağıtıyorum. O yüzden ve hani giymediğim şeyleri tutmayı da sevmiyorum. Yani bazılarını tutabilirim aslında ama ya bazılarını tutuyorum. Ama böyle her şeyim yok işte çocuğuma saklayayım falan kafasında bir insan değilim yani. Çünkü ne bileyim.
Çok fazla tüketim. Ya evet, çok fazla tüketiyoruz. Bu çok <laughs> doğru. Ama en azından bizimle birlikte başkaları da tüketsin istiyorum yani. O yüzden hep arkadaşlarıma vermeye çalışıyorum. Ya hatta geçen bir tane takipçime hala hazır onun kolisi. Onu yollayacaktım. Yani insan 4 aydır <laughs> PTT'ye gitmeye üşenir mi? Üşeniyor. Şehir dışında olduğu için PTT'ye gitmem gerekiyor. Hatta bir gün gittim. Kocaman bir poşet. Gittim abi, PTT kapalı. Modadaki PTT'yi kapatmışlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir de sarı bir kotum var. Ben sarı kot yani. Niye aldım bilmiyorum. Duruşu çok güzel diye almıştım. Bir kere giydim sadece. Ama illa vakti gelir herhalde bunun yazın tekrar. Bu Oh Polly'den. Oh Polly ile bir aralar işbirliği yapıyorduk yazın. Şu an yapmıyoruz. Böyle kıçında yırtık <laughs> olan bir kot pantolon. Bunlar nasıl katlanıyor? Ya bu arada küçüklüğümden beri bir şeyler katlama konusunda hiç mükemmel olamadım. Annem hep böyle ben artık utanayım diye kuzenimi çağırıp kuzenime toplatırdı dolabımı. Kuzenim de yani niye abi niye topluyorsun ki? Git kendi dolabını topla kardeşim. Benimkini niye topluyorsun? Bu ne Allah'ını seversen? Dar pantolonum var ya. Ya mesela şu an bunların hepsini veresim geliyor ama vermeyeceğim. Tutuyorum hepsini. Ben de tutacağım artık. Bütün pantolonlarımı tutuyorum. Peki pantolonlar nerede olmalı? Bence şurada falan olabilir. Olabilir. Böyle iki sıra da sığar. Güzel. Bunu da yanına koysam. Vallahi sığıyor iki sıra. Bundan şu kemeri çıkartalım. Sahip olduğum tek kemeri kaybedemem. Bu arada bu dolabımı buraya dökerken kaybettiğimi sandığım nelerimi buldum. Yani nasıl? Yani yok oluyor. Arıyorsun mesela. Arıyorsun arıyorsun bulamıyorsun. Sonra böyle her şey dökülünce çıkıyor ortaya. Niye abi? Neden? Burası nasıl bitecek bilmiyorum. Ya inanamıyorum. Aa, pislenmiş. Deyip katlayıp koymam. Paçası ya, bir şey olmaz. Bu da çok sevdiğim bir pantolonum. Zara'dan da. Her giydiğimde soruyorsunuz ama yok yani. Seneler önce çok abarttım. <laughs> Geçen sene falan almıştım. Hepsinin paçasının ağzına sıçmışım ya. Yıkansa aslında bunlar güzel olur. Ne bu var? Bu ne ya? Ay bir dar pantolon. Allah ya. Kot pantolonlarım bitti gördüğünüz gibi, bu kadar. Şimdi eşofmanları yapalım. Eşofman altlarını yapalım. Eşofman altları. Önce kullanmadıklarımı koymak istiyorum. Şu var şöyle. Bunu çok sevmiştim ama ben paçası yere sürtmeyen eşofman sevmediğim için bunları maalesef giyemiyorum. Öyle oturunca katlanıyor falan. Sevmiyorum. Şöyle bir şey var. Ne alaka? Ne alaka? Ne yapıyorsun bunu Pelinay? Yani şuna bakar mısınız? Nerede giyeceğim bunu? Yazın falan belki bir ihtimal giyilebilir. Katlayıp koyalım. Aslında hepsini böyle ütüleyip ütüleyip katlasam ne iyi olur. Şunlar var. Şunları çok seviyorum. Trendyol'dan almıştım bunları. Çok tatlılar. Ya şu Adidas eşofmanı 600 lira verdim 2 sene önce. Allah aşkına. Gittik modaya uyduk aldık ya. Şimdi ne yapacağım bunu mesela? Nerede giyeceğim?
Belki giyerim. Bilmiyorum. Bakacağız. Ya bunu da Bershka'dan ne heveslerle aldım. O fotoğrafta çünkü yerlere sürüyor. Sürtünüyordu yani. Böyle kahverengi bol ama kısa. Giyemiyorum kısa şeyleri. Sevmiyorum. Bacak boyum zaten kısa olduğu için benim üst vücuduma göre. Yani bence iyice kısaltıyor. Bu artık giymekten bunu var ya yırttım yani. Bu yırtıldı artık ben bunu giyerken. Normal düz eşofman. <laughs> Krem rengi. Bunları nereye koyalım? Şimdi bence bu giymediklerim olarak bunları arka sıraya koyup bunları da şunların yanına koyabiliriz. Şimdi bu az giydiklerimi arkaya attım. Tamam, şu beyazı şimdi çok giydiklerimin yanına koyabilirim. Bu arada neresi ne kadar dolacak onu da bilmediğim için rahat rahat koyamıyorum. Ona bakacağız. Bunu çok seviyorum. Tiny'den böyle şeyleri çıkmış cepleri. Bu da düz beyaz. Acaba renklerine göre mi dizseydim? Yok artık. Olur mu öyle? Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Ben kıyafet düzenleyicisi miyim? Nereden bileyim böyle şeyleri ya? Bilmiyorum işte. Oh. Bakın siyah beyaz siyah beyaz yaptım. Bir de lacivert takım. Ay. Sonra artık yani böyle her şeyi koyduktan sonra bir daha bakacağım. Spor kıyafetlerimi yapabiliriz. Çünkü bunların hepsi burada galiba. Şortlar, taytlar, taytlar, şortlar. Yanına da spor sütyenlerini koyarız diyorum ben. Pijamaları yapalım. Pijamaları yapalım önce. En favori pijamam ama evde sadece evsiz gibi dolaştığım için hiçbirisini evde giymiyorum. Sadece böyle dışarıda giyilmeyecek kadar eski bir tişört altı eşofman giydiğim için bu çok güzel ama buna bayılıyorum. Yazın belki giyerim bunu. Böyle zebralı şeyi altı var. Bir de üstü var böyle gömlek. Ters dönmüş. Peki nelere asacağım? Ne asılır? Bilmiyorum ki hiç. Üstlerimi asacağım. Değil mi? Üst asayım. Şu crop kısmına geçince orada sıkıntılar yaşanacak birazcık. Çünkü o belli. Sonra bu... Sus! Üstünü asla giymediğim ama altına aşık olduğum takım geliyor sırada. Altı burada. Bunları keşke yıkasaydım ya abi. Neyse. Bu en sevdiğim ama artık yırtıldı falan böyle burası. Ciddi yırtık yani. Ama çok rahat. Defacto falanmış hatta. Annem almış bana bunu. Böyle beli düşüyor eğer bağlamazsanız ama çok rahat. Bayağı seviyorum. Bu da rahat bayağı. Bu da düz gri. Bunların hepsi Trendyol bu arada. Aşağıya size Trendyol Mila linkimi de bırakayım. Neredeyse çoğu oradan. Aklıma geldikçe Trendyol olanları size söyleyeyim. Siz de ona göre şey yapın. Mesela bunu asacağım. Bu pijamamı asacağım. Bunun altının nerede olduğunu bilmiyorum. Bu biraz şurada beklesin, tamam mı? Bunu da asabilirim. Bu takımı da asabilirim. Bir de en sevdiğim pijamam.
Aşırı tatlı. Tamam, bunları asalım hadi. Haydi asalım. Önce bu. Bunu zaten geçen paylaştım linkini sizinle. Lacivert olanın. Böyle sütyen gibi üstü var. Böyle sabahlığı var. Çok tatlı. Saten sabahlık seviyorum biliyorsunuz. Asla <laughs> giymiyorum ama. Giyeceğim ya. Ben de evde seksi olan kızlardan olacağım. Nedir yani? Çok mu? Ben de yapacağım. Üşüyorum abi. Üşüyorum ben. Gece uyurken çok üşüyorum. O yüzden bir de burası merkezi sistem olduğu için nedense evin sıcaklığını apartman karar veriyor. Yani ben mesela kendi evimde öyle bir kalorifer yakardım ki böyle inanamazdınız. Arkadaşlarım dışarıdan eve gelince nefes alamıyordu yani. Yoksa üşüyorum abi. Soğuk yani. Bunu asalım. Bir de bavul videomun meşhur sabahlığı. Bunu da asalım. Kırışmış bunlar. Asınca düzelir mi acaba bunları? Nasıl inandım? İnanmışlığım ya. Her şey inanmakta bitiyor arkadaşlar. İnanırsanız olur. Vallahi diyorum. Ay! Çok yoruldum. Biri YouTube'dan yorum yapmış da bana onun bildirimi gelmiş. Keşke video atsan. Atacağım aşkım. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şimdi spor kıyafetlerimin hepsi, bakın abartmıyorum. Belki 2-3 tanesi değildir. Hepsi Trendyolmilla. Trendyol Milla'nın spor üstlerine bayılıyorum. Yani çünkü normalde spor üstleri böyle 400 lira falan olduğu için artık. Bunlar aşırı uygun ve hepsi aynı işlevi görüyor yani ve güzeller. Biri böyle bir şey. Bunun böyle ne olduğunu anlamam ama bunu böyle katlayayım. Biri böyle pembe. Ne alaka ama güzel. Şöyle bir şey. Bunun siyahı da var. Bunlar bayağı rahat. Ben bunu bu arada yani spor sütyenlerin içindeki süngerlerin hepsini çıkartıyorum. Çünkü oynuyorlar yerinden. Delleniyorum. Sonra bir tane bunda duruyor mesela. Bununkileri dikmişler. Çünkü oynamıyor. O yüzden çıkarmamışım. Biri böyle düz. Buna aşırı benzer Oysho'dan vardı. Bir aynısı ama bulamıyorum. Belki buradadır. Biri bu favorim. Bence bayağı havalı bir spor sütyeni bu. Sporla tekrar yazılacağım artık. Gına geldi. Yazılacağım yani. Şortları sonra değil mi? Üstlerden siyah olan, öbürünün siyahı. Şöyle. Ya bir tane böyle bir şey var. Bunu hiç açmamışım. Bu Apesit diye bir marka. Bu da güzele benziyor. Niye hiç giymemişim bunu? Bunu giyeyim ben. Nerede geç? Az önce getirdim. Nike olanı nerede? Ne yaptın? Ha, üstüne oturmuş. Üstüne oturmuşum. Bunu ben kendi evimdeyken kendime aldığım ilk spor sütyeni ve böyle 3 sene önce falan böyle 200 lira falan verdim. Sallıyorum tamamen ama büyük ihtimalle o kadar. Bunu 2-3 kere giydim. Sonra sen bunu giydiğin, o gün taktığın çantanda unut. O çantayı hiç kullanma bir daha ve onun içine bakmak hiç aklına gelmesin. Ve sen bir sene boyunca bunu unuttuğunu zannet. Taşınırken buldum. Buraya geldim yine kaybettim. <laughs> Şu an buldum yani. Buraya getirirken buldum tekrar bunu. Ay ne kötü katladım. Aa, panty tight'ımı buldum. Bu çok iyi tight ya. Aşırı iyi. Push-up etkili. Bu bayağı iyi tight. Ben bunu kullanıyorum. Neredeydiniz abi siz? Ne saçmalıktır ya. Bir tane şöyle yarım var. Annemindi bu. Annemden çaldım. Diz altında. İyi bak. Adidas'mış. Oha, salladım.
Adidas'mış. İyiyiz ha Adidas. Sağ ol. Sonra Oysho bildiğiniz üzere yani bir şeye para verecekseniz o şeye bu tight olmalı bence. Ya ben 400 liraya almıştım, şu an 600 falan büyük ihtimalle ama çok iyi. Onları buraya koymak istiyorum. Buraya da şortları yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar bu Trendyol Milla'nın şortları var ya, Oysho'nun birebir aynısı. Yani daha iyi bile olabilir yani abartısız. Bakın siyahı da var bende. Yani inanılmaz var. Çok çok iyi ve 50 liraydı en son. Şu an ne kadar bilmiyorum. Hepsini bulup yemin ediyorum söz aşağıya linkini koyacağım. Ve en zorları duruyor hala, üstlerim duruyor ya. Şunlar da çok iyi. Böyle paraşüt kumaştan. Altında böyle bunların şortları var. Bir de bu. Bu rengi de çok tatlı. Fifth Sense'in bu üstünü bulamadım mesela bunun. Hatta bende bu rengi de varmış. Bu da çok iyi. Bunun bir de cepleri var üstüne üstlük. Yani daha ne olabilir? Şimdi croplara başlıyoruz. En zorundan nasıl olacak bilmiyorum. Bunu asabiliriz. Kırışıyorlar. Şöyle bir üst. Şöyle eski bershka tişört. Bu tişörtleri koyalım. Şimdi böyle crop yani nasıl anladın? Ne bunların sözlükteki şeyi? Mesela bunları ayrı koyalım. Bunlar BSL'den. BCL mi? Bir her ne bir şeyse artık. Bunları da yeni buldum. Bayağıdır kaybettiğimi zannettiğim üstler. Bunları uzun kollar burada olsun. Tamam mı? Bunun yeşili var. Öyle. Az önce geldim, flu rafların içine girmiş. Şimdi bu odanın da kapısını kapalı tutacağız mecbur. Bu şımarık kediyle ben baş edemiyorum artık. Böyle bir şey var. Bunları ne yapalım? Bunları da ayrıca bir şey koyalım. Bunlar kırışıyor aslında. Bunları ya bu da I Am Not Basic'ten aşırı fazla giydiğim makyaj videomda olan şey. Şöyle hep gidip aynı şeyleri almışım. Niye sürekli aynı şeyleri seçiyorsun? Siyah üstün varsa git beyaz al. Beyaz varsa git kırmızı al yani ne bileyim. Niye her şeyim siyah beyaz? Çok karışık ya ama koyacağım. Ne asacağım ben o zaman, bunları asmıyorum. Ay kıçım ağrıdı. Bir şeylerin üstüne oturayım ya. Bu da Trendyol Milla'dan böyle yanları iplikli bir üst. Şu bandajlar var. Bunları ayrı yapsam. Bunları nasıl ayırt edeceğim? Siyahları siyahlar, beyazları beyazlar olarak ayırmayı düşünüyorum bu konuda şu an. Öyle yapacağım. Şimdi beyazları ayrı, siyahları ayrı koyduk. Çok fazla kategori var yani bu crop ayırmada. Bunu assam mı? Yok. Ne asacağım abi o zaman? Askılı kahverengi. Hayda. Kahverengi diye bir kategorimiz yok. Burada askılılar, tamam mı? Tamam. Askılılar, kısa kollular. Bu da bir askılı Zara. Ters yerleştiriyorum. Uzun kollular Zara'dan yeşil. Bunu da çok sordunuz. Bu da I Am Not Basic'ten. Bunu asıyorum. Bu da kırışmış bir sürü yeşil. Öbürünün şu astığım siyahın yeşili.
Bu niye var ya? Bunu gösteremeyeceğim kadar garip bir üst bu. <laughs> Böyle bir şey yani. Arkadan bağlamalı. Da böyle vatkalı tişört. Şöyle. Böyle düz crop. Bu Polo Garage'dan aldım. Hayatımda aldığım en kötü tişört. Yani böyle bir kalıp olamaz. İnanamazsınız ne kadar kötü olduğunu. Böyle buraları böyle etek gibi açılıyor. Ben o kadar askıyı boşuna mı aldım? Parkede oturmaktan öldüm bu arada. Bu Tiny'nin ama bunun altı var. Bunları takım halinde koymak istiyorum. Burada uzun kollu beyaz Beyoğlu'ndan. Şöyle önü fermuarlı açılıp kapanıyor. Hadi ya, fermuarlı ve açılıp kapanıyor mu? Wow. Evet, şimdi pantolonlara geçebiliriz. Buna bir şey olmasın. Bunu zamlardan sonra aldım. Değerli benim için. Bu arada kargo gelmiş. Açalım mı birlikte? Açalım bence. Hayatımda ilk defa makyaj malzemesi alıyorum PR olarak ve bundan haberim yoktu. Ne? Şaka. Şaka yapıyorsun. Ölüyorum. <gasps> En sevdiğim rimel. <laughs> Allık da yollamışlar. <laughs> Ölüyorum. Oha, bir şey zannediyordum ben bunu. Aa, ben bunu şey zannettim. Bileklik yolladılar sandım. <laughs> Ya inanmıyorum. İçeriklerini severek takip ediyoruz. Günlük makyajında genellikle tercih ettiğin tonlardan oluşan Maybelline'in en sevilenlerini seninle paylaşmak istedik. Öldüm. <laughs> Oley. Oley. Çok tatlısınız. Sizi seviyorum. Bu hayatımın ilk makyaj PR ürünüydü. Çok heyecanlıyım. Şu an inanamazsınız ne kadar mutlu oldum. Tamam, işimize geri dönelim. Bu herkesin her giydiğimde sorduğu pantolon Zara arkadaşlar. Hala var mıdır bilmiyorum. İnşallah vardır. Çünkü çok güzel bir pantolon. Böyle yazın da giyilir. Bayağı ince çünkü. Ama kırışıyor. Çok kırışıyor. Tiny'nin şu şalvarları aşırı güzel. Şunun yanına asabiliriz. Şimdi size yıllardır aradığım pantolonu göstereceğim ama şaka yapmıyorum. Geldi, bir kere giydim ve sonra yok oldu. Meğer dolabımda aşağıda çekmece şeyde rafta duruyormuş gayet. Şöyle. Çok seviyorum bunu. Aşırı güzel bir pantolon. Ama paçaları o kadar uzun ki kestirmem lazım. Sonra bu en sevdiğim pantolonum.
Ya sus! Yeşil olan bunları hala hiç giymedim. Giyeceğim ama. İstikrarlıyım bu konuda. Hevesliyim. Kendime bir tane daha etek aldım. Giyeceğim hepsini. Aldığım etek bu. Şöyle düz siyah etek aldım. Bershka bu da. Bunları da koyayım aşağı. Alırsınız siz de. Belki. Belki almazsınız. Kafanıza göre. Bu da iamnotbasic düz siyah pantolon. Abi düz siyah pantolon alma artık kızım. Alma be ya. Üf. Yetmedi mi ya? Burada iamnotbasic'ten şöyle bir etek tatlı. Ben de İrem'in bende kalan şort, deri şort eteği. Daha öbür dolabı boşalttım şimdi. Yani orayı boşaltıyorum. Oradan birkaç bir şey daha getireceğim. Ay. <sighs> Arkadaşlar. Ben bitti sandıkça yenileri çıkıyor. Ay geçen bakın sus! Dün Bershka'dan aldığım elbiseye bakın. Baya güzel bir elbise. Pantolonumu da çok seviyorum. Böyle lacivert kareli bir pantolon. Bu arada hiç söylemiyorum kanalıma abone olun diye, söylemiyorum diye siz de olmuyorsunuz. Yani sevmiyorum böyle şeyler <laughs> söylemeyi. Ama bir yerde hani yani bir noktada abone olmanız da gerekiyor. Haberiniz olsun. <laughs> Bunlar lazım çünkü biliyorsunuz. Benim daha çok motive olmam için, daha çok video çekmeyi istemem için bir şeyler lazım. Bizim de canımız var. Biz de insanız. Aklınızda olsun yani. Yani gerçekten neredeyse her şeyim aynı. Yani farklı farklı modelleri sadece. Gidip farklı olan hiçbir şey almamışım giymem diye. Benim de sıkıntım, derdim bu yani. Bunu acil aşmam gerekiyor. Yani çünkü hep aynı şeyi giyiyormuş gibi gözüküyorum. O yüzden biraz farklı bir şeyler almam lazım. Spor yapmayı planlıyordum ama yani yalan oldu. Spor falan imkansız. Şu an hani hiçbir şey yapacak halde değilim. <laughs> İnanmıyorum. Ben bu tişörtü, yani bakın anlatamam ne kadardır aradığımı. Düz beyaz tişörtüm. İnanmıyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Buldum. Hemen asayım da bunu bir daha kaybetmeye hiç niyetim yok yani. En çok giydiğim şey. <laughs> Ay neler buldum ya. İnanamıyorum. Tight'ımı, mavi pantolon. İnanmıyorum. Benim kıyafetim varmış ya. Ben kıyafete sahipmişim. Sadece bulmakta sıkıntı <laughs> yaşamışım. Bilekliğim koptu. Kalpli bilekliğim koptu. Mavi kalpli.
Vay. Ya arkadaşlar, bilekliğim koptu. Artık katlamaktan sıkıldım. Her şeyi asıyorum. Bunu da asıyorum. Deri pantolonumu asayım. Pantolon askısı almak nasıl hiç aklıma gelmedi. Ben zeki bir kız değil miyim acaba ya? O günün geleceğini biliyordum. Dün Ikea'ya gittik, tamam mı, akşam. Raflarımı internette yoktu çünkü alamamıştım ve kurmaya gelecekleri için gidip direkt rafları aldım. Bir tane askı beğendim. Ya beğendim değil. <laughs> Dedim ki buna kesin ihtiyacım olur. Ben bunu alayım. Ozan da dedi ki ne yapacaksın? Dedim ki şallarımı asacağım. Dedi ki senin şalın mı var? Dedim ki yok ama alırım. Şalım varmış. <laughs> Şimdi hemen şallarımı asıyoruz o askıya. Bakın şöyle bir şey. Gayet de bir sürü de şalım var. Nasıl asılıyor bunlar? Öyle buraya mı geçiriyoruz? Nasıl asılacak bunlar? Böyle olabilir bence. Şöyle Tiny'den şallarım var. Bakın ne güzel bir sürü şal astım. Gördünüz mü? Hiçbir zaman ihtiyacım var mı demeyin. Kesin ihtiyacım olur deyin. Alın. 5 lira yani, anladınız mı? Almasaydım şu an bu şalları nereye koyacaktım? Ne alaka kimono? Ne yapayım bunu şimdi? Asayım. Of! Yine düz siyah pantolon. Yani sanki 96 tane düz siyah pantolonum yokmuş. Çok siyah pantolona ihtiyacım varmış. Yani siyah pantolonum bir tane daha olmasa ölecekmişim. O yüzden gidip almışım ben de. Bu şortumu çok seviyorum. Böyle çok güzel. H&M'de sırf indirim var diye gittim kendime lila. Bakın onu göstereyim, bekle. Yani H&M sırf indirime girdi diye böyle bir şey almazsın ya. Ya <laughs> bunu almazsın ya. Gerçekten almazsın abi ya. Bunların hiçbir kategorisi yok. Ben bunları nereye koyacağım? Aa, tişörtüm. Çok heyecanlıyım. Allah'ım teşekkür ederim. Artık kıyafetlerime kolay bir şekilde erişebileceğim için cidden minnettarım. Böyle bir şey. Ay dizlerim koptu. Ay. Çünkü katlayınca yani koyacak yerim yok bunu. Katagorisi yok yani. Bu ne? Bu ne? Aa, benim hep böyle tişörtlerim var. Ben hepsini unutmuşum. Bu ne? Ya Allah aşkına bu ne ya? Böyle bir şeye niye sahibim? Atlet. Allah beni ıslah etsin. Bunu da asayım. Bu da güzel. Ne var? Bu da İrem'in bende kalmış. Allah aşkına İrem bunu nerede giydin ya? Ya <laughs> Ya indirim diye böyle bir şey olmaz. Bu elbise kimin tahmin edin. Yani benim <laughs> olması çok belli de. İrem'in <laughs> elbisesi. Bende kalmış dolabımdaki tek pullu payetli şey bu. <laughs> Yani biraz yerleştirdim. Bakın böyle oldu. Bir tek şurası kaldı. Şuraları biraz daha doldurabilirim. Buraya beyaz tişörtler, arkaya renkli tişörtleri. Buraya siyah tişörtler, yanında boğazlı kazaklar. Burada üst croplar var. Burada sivitler var. Daha dolacak. Daha var dışarıda. Burada spor kıyafetler, işte short, tight, spor sütyeni. Burada pantolonlar, burada eşofman altları, burada şortlar, burada jeanler. Burada takım olan şeyleri koydum. Buraya pijamaları koydum. Buraya da böyle astık işte bir şeyler. Bu demirler umarım çökmez aşağıya doğru. Böyle. Ne var Fulya? <laughs> Evet. Buraya kadarmış. Sizinle dolap toplama yolculuğumuz. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Mua.